Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Diablo iki e, videosuyla karşınızdayım. Fakat enteresan bir haber aldım ve hemen bunu sizlere paylaşmak istedim. Artık bir Nisan'da bir sızıntı olarak bunu söylüyorlar ama aslında ufaktan bir reklam olarak e, bir Nisan şakası gibi mi diyeyim artık, ona bir bağlama gibi hissettim ben. Özellikle o tarihi bunu e, sızdırmış oldular. Diablo iki Golden City arkadaşlar. E, şimdi kanalımızda oldukça Diablo iki severimiz sayısı çok fazla. Özellikle Türkiye'de ve dünyada zaten bu oyun çok seviliyor ve biliniyor. Ve hala da Diablo dördü bile geride bırakacak kadar oyuncu kitlesine sahip olduğuna ben eminim arkadaşlar bu oyunun ve hala insanlar devam ediyorlar. O yüzden de ben hemen size bu haberi söylemek istedim ve dedim ki e, takipçilerimize, takipçi olmayan arkadaşlarımıza da, yeni gelen izleyicilerimize bu haberi vermek istedim arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim. E, tabii ki büyük genişleme paketleri e, D L C olarak geleceği için bayağı bir derin oluyor. Yeni haritalar falan e, eklenmiş olacak arkadaşlar. Öyle söylüyor notlarda. Şimdi e, Uresh şehri eklenecekmiş arkadaşlar. Burada e, özellikle bu Uresh şehrine gidip işte ışıkların ışığı olarak anlıyor, anlıyor. Burada o şehri tarif ediyor aslında. Oranın e, bakayım zindanlarını, oranın büyüklüklerini ve alt kısımları falan keşfedip oralara yeni maceralara açılmış olacak Diablo iki severler, oyuncular. Şimdi e, Julius Kahn'la tanışın demiş. Bu da oranın büyük boss'u. Aynı Baal gibi, Mephisto gibi bir tane boss'u olacak. Tabii bu boss'u e, yapmışken de arkadaşlar demişler ki neden biz e, yeni işte şöyle söyleyelim e, organlar falan eklemeyelim. Yani yeni Uber e, bir sistemi de eklemiş olacak tabii ki. Şöyle bakalım hemen. E, yeni işte çok zengin içerik getiriyor. Burası çok daha önemli geldi bana. E, yeni Rune Word'ler çok önemli arkadaşlar. Bence biliyorsunuz bu oyunda Rune Word dediğin zaman en az bir on on beş build çıkar kafadan. E, o yüzden de e, burada bu önemli. E, yani Rune Word olması. Yeni setler çok daha tabii onu destekleyecektir. O da gayet güzel olur. Tabii bakın arkadaşlar, yani kaç yıllık oyun ama hala insanlar bunu geliştirmeye ve yapmaya devam ediyorlar. Bu da bizi ayrıca memnun ediyor tabii ki. Ee, yeni iksirler, e, tabii ki yeni anahtarlar, organ setini çünkü rolleyeceksiniz. Büyük ihtimalle bir, bir iki anahtar daha ekleyecektir. E, organlar falan eklediğine göre çoğul kullanmış. Çünkü tek organ dememiş. O yüzden de enteresan birkaç, yani üç dört boss daha olacak gibi hissettim ben. E, şifalı bitkiler, yani craft sistemi büyük ihtimalle eklenecek buna. İksirler falan var çünkü. Önemli değil abi, ekleyelim. Değişik potionlar yapabilirim. Bu Diablo'da da bir potion yaparız. Hiçbir zararı olmaz. Ee, tabii ki bu değil diyor. Yağma filtresi arkadaşlar, yani loot filtre gelecek. Ee, ama bence e, bu loot filtre çok etkili olmayabilir Diablo ikide arkadaşlar. Çünkü E, bunda her eşya çok iş yapıyor ki maviler bile muhteşem biliyorsunuz. E, mavilerde bile çok yüksek şeyleri kullanabiliyoruz. Artı üç mesela elemental skill veriyor. Artı üç fire skill, artı üç bağırmalara bir tane mavi amulet. O yüzden biz burada her eşyaya baktığımız için bu filtre gerekir mi gerekmez mi? Tabii ki olsa zararı olur mu? Bence olmaz. E, artısı, artısı olur sonuçta. Böyle eklenmiş ama dediğim gibi loot sistemini değiştirdiyse ona bir şey diyemem. Ki değişeceğini hiç zannetmiyorum. Bakın bu oyun ana temaları hiç bozulmadı çünkü. Öyle devam ediyor. Ee, tabii ki yaşam kalitesi sunuyor diyor. Yani sizin biraz daha aramanızı arttırmak için oyuncuya dostu denebiliyor o filtrelere. Ee, şurada bakayım arkadaşlar, ek olarak e, dünya taş közü büyük ihtimalle bir şey, yeni bir şey eklenmiş olabilir. Gemler gibi falan. Ee, onu da enfekte etmeler falan eklenmiştir. Şimdi dünya taş közünü anlayamadık. Tabii görmek lazım. Bunlar sadece bir sızıntı sonuçta ama arkadaşlar genelde e, bu firma Resurrected'ı güzel yaptı. E, ben bu firmadan umutluyum açıkçası. E, P V P savaş arenaları, P V P'lerin normalde bir herhangi bir arenası yoktur. Herhangi bir yerde gidersiniz. Özellikle e, Catacombs'un bir önceki haritasında falan e, güzel bir, orada bir arenalar var. E, orada veyahut da Act birin ilk başında arena yapıyorduk eskiden biz. Şu an yalnız bu Resurrected'da fazla ben göremedim. Daha çok Amerika'da falan çok fazla P V P yapıldığını gördüm ben. E, bu Resurrected yeni modlarında Avrupa'da pek fazla gelin abi biz P V P yapacağız diye çağıranı pek görmedim. Hardcore'larda biraz öldürmeler öldürmeler oluyor. Ona böyle dikkat etmek lazım. Hatta Mahmut arkadaşımızın başına gelmişti. Onu da bir anekdot olarak paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar yardıma gidiyor arkadaşımız. Diyor ki bana yardım eder misin diye bir oyun açıyor. Oyuncunun biri ona yardıma gidiyor. E ondan sonra ona yardım için kapı açıyor. Oradan oyuna biri katılıyor. Yüksek level. Ve benim Mahmut arkadaşım açtığı kapıyı arkadaşlar e, o e, onun kesin arkadaşı tabii ki o gelen oyuncu yüksek level. Onu gelip orada öldürüyor arkadaşlar. Anlayamamış bile yazık. Yani ona çok üzüldük, çok kızdık. Yani illa gıcıklığına P V P karakteri yapıp herkesin o, o, o şey şey gezip dedim ismini niye almadım falan. Tek tek oda oda gezip böyle onu bulmamız mı lazım yani? Öyle mi aramamız gerekiyor? Bu nasıl bir oyunculuk yani? O yüzden de bence bu P V P arenası çok çok önemli. Madem böyle bir P V P yapmak istiyorsunuz ve bir de hardcore'dan bahsediyoruz yani adamın adamı direkt gidiyor yani. Madem P V P yapmak istiyorsunuz demişler arkadaşlar. O yüzden de böyle değişik P V P arenaları koymuş, koymuşlar. E, dediğim gibi e, güzel olabilir. P V P açlığı, illa başkalarını kapışmak isteyen insanların açlıklarını orada giderebilirler. Bizde çok fazla solo oynayan arkadaşımız da var bu arada, onu da söyleyelim.
Yani çok fazla insanlar hiç etli sütle karışmadan açıyor abi offline solosunu oynuyor. Geliyor akşamları birkaç saat takılıyor, gidiyor abi öbür gün yine işine okuluna gidiyor adam. O yüzden de hani bu tip şeylerin zevkini kaçırmalarına ben nefret ediyorum. Bu tip böyle tuzaklar, şunlar bunlar, özellikle hardcore'da bence bu P V P arenası gayet iyi olabilir. İnsanlar da orada madem böyle adam yaptım bunu kanıtlayayım diyorsun. Burada kanıtla abi o zaman diyebiliriz. Ee, dediğim gibi arkadaşlar burada e, başka bir ekstra bir şey söylemiş mi? Bu haberleri bekleyin diyor. E, yani ara ara bunu takip edin diyor bize. Ben de özellikle size bunu iletmek istedim. E, şimdi şöyle söyleyelim arkadaşlar. Burada e, tabii ki bir birkaç ana site var. Onlara fazla gir, yani şu anda iptal, neden bilmiyorum. E, ama ben de yan sitelerden bir şeyler bulmaya çalıştım size bu ekran görüntüsü kırıntılarından. Şöyle bir eşya var, enteresan olabilir. Evade, e, Battle Rage'i falan böyle bu şekilde kırk sekiz charge falan, yani enteresan olabilir değil mi? Değişik eşyalar getirmişler. Şuraya ekstra bir şey yok ama sadece şu şehrin ufak bir görüntüsünü görebiliyoruz. Değişik kozmetikler var. İşte Memo City'de onu da görmüştüm ben ama e, değişik armorlar falan da vardı, zırhlar. E, bir daha da ulaşamadım. Aradım taradım bulamadım. E, şöyle bir de ekran görüntüsü var. Burada e, tabii ki bu büyük ihtimalle e, Hammerdin Paladin aurasını anladım ben direkt onu. Oradan adam dıngır dıngır diyor. Burası da waypoint büyük ihtimalle. E, enteresan olabilir dediğim gibi e, büyük genişleme paketi, yeni haritalar, yeni bosslar ve çok da hoş. Ha, gerçi altta şimdi gördüm Hammerdin'miş ya adamdan. Vallahi ben şuraya odaklandım, buraya hiç bakmıyoruz ya. Neyse. Arkadaşlar şöyle birkaç şey gördüm. Ee, özellikle şurada bir e, city diyor. Ee, bakayım. Şurada şöyle bir görüntüsü daha var. Ee, ne kadar iyi görünüyor bilemiyorum ama şurada şöyle bir görüntü görebildim. Ee, ve başka da zaten bir de şunu görebildim arkadaşlar. Şurada bir de bir e, galiba bu boss mu şey mi bilemiyorum. Onun bir görüntüsünü e, görebildim. E, şimdi dediğim gibi arkadaşlar e, güzel bir haber bence Diablo iki Resurrected severlere, eski Diablo'culara çok da güzel bir keyifle oynayacağı bir e, fırsat sunacaktır. E, ben e, heyecanla bekliyorum. E, çıktığı zamandaki ne zaman çıkacağını bilemiyoruz ama bence büyük ihtimalle bu oyun hazır gibi. E, bu belki bu sonbahar veya da, e, bence sonbahar veya kışında yayınlanabilir gibi olabilir. Ama tabii ki bu benim sadece tahminim. Ama diyebilir ki e, belki bir yıl sonra da atabilir ama sonuçta böyle güzel bir haber. yirmi yirmi beş yıllık bu oyunu hiç bırakmayan oyunculara da beş altı ay bence çok da veya bir yıl aşırı gelmeyebilir diyorum. Bekleme süresi olarak inşallah daha da kısa olur. Belki daha iyi sürpriz yapıp daha da önce çıkarabilirler. Paralı mı parasız mı onu bilemiyorum.
Büyük ihtimalle para satacaklardır. on on beş dolarsa çok rahat değer ama çok fazla uçuk kaçık rakamlara çıkarlarsa da insanları üzerler. O yüzden de gidip e, hoş olmaz yani. O yüzden de inşallah öyle e, biz iyi niyetimizi koruyalım ve öyle şeyler düşünmemeye çalışalım. Arkadaşlar bu arada ben e, Path of Exile'in yeni ligine de bu arada devam ediyorum ben. E, özellikle Path of Exile'in genelde yeni lig başlangıçları çok iyi olmayabiliyor. E, hemen e, bir sıkıntılar çıkabiliyor. Özellikle yeni lig dinamiklerinde, hatta sağlam bir patch yedi. Şu altta da ben patch'i attım. E, o yüzden de ondan ben güzel değişik bir e, yine physical e, ateş, nasıl diyeyim, bir tane Marauder e, yapmaya çalışıyorum. Değişik bir e, Shift'in sınıfına doğru yönel-, yöneldim biraz. Farklı bir adam yapmaya çalışıyorum. Bir yandan onu devam ediyorum. Arkadaşlar Diablo dörtte de bir P T R'ı biliyorsunuz yayınlandı. E, bir iki gün önce. Arkadaşlar sürekli beni P T R'dan attı. Bir sıkıntılar yaşandı falan. Bu arada uçaklar devamlı sabote ediyorlar. Beni idare edin arkadaşlar. Ee, sanırım hepsi doğuya gidiyor. Bombalamaya gidiyor bunlar. Ben Eskişehir'deyim. Tam havaalanının dibindeyim. Uçak havaalanının. O yüzden de bazen böyle videolarımı sabote edebiliyorlar. Ee, dediğim gibi Diablo dört e, yani P T R'ı ilk şöyle bir notlarına baktım arkadaşlar. Yani eh üh denmiş. Yani yine böyle çok uçuk kaçık bir şeyler söylenmemiş. Herkeste bir soru işareti var. Yani artık sezonda ben ona devam edebilirim diye tahmin ediyorum. Çünkü birkaç oyunum var, onlara devam etmem gerekiyor. Diablo dörde artık sezonda adam akıllı başlar. Çünkü arkadaşlar üç beş gün için o kadar uğraşıp bir de P T R'ını doksan gigabayt olarak atıyor. O da ayrı bir sıkıntı. Tamam yüzde kırk ellisinde bir e, oynatıyor sizi ama arkadaş devamlı atıyor bu sefer de. O yüzden de bayağı bir sıkıntı oluyor. E, yani komple doksan yüz gigabayt yükleyip birkaç gün içinde yani değer mi değmez mi artık onun kararını sizler verebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi lütfen e, fikirlerinizi e, not olarak her zaman gibi iletin arkadaşlar. E, abone olmak butonuna şöyle bir göz kırparsanız beni çok memnun etmiş olursunuz. Ve burada videomuzu sonlandırıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.